Arkadaşlar tekrar merhaba. Zeka Gemisi isimli uygulamamızdan aldığımız sorularla hazırladığımız videoların onuncusuyla karşınızdayım. Bugün sınava giren tüm arkadaşlarımıza geçmiş olsun diyorum. Umarım her şey istediğiniz gibi olur arkadaşlar. Umarım istediklerinizi elde edebilmişsinizdir. Ve şimdi hemen videoya geçiyorum. Evet, birinci sorumuz kesme katlama sorusu. Şimdi kenarları böyle yuvarlakmış bu şeklin ve katlamışlar. Ve ikinci şekil böyle olmuş. Daha sonra ortadan bir daha katlamışlar. Ve şu kısımdan bir delik açmışlar. Bakın şu ikinci de kenarlarının köşeli olması sizi yanıltmasın. Neden? Çünkü şöyle. Bakın bu bu şekilde kapatıldığı zaman şu köşe değil mi? Şuraya şöyle gelir. Bakın şu köşe. Bu da üste geldiği zaman bu köşe altta kalır. Yani şöyle. Yani karşıdan baktığınızda bir dikdörtgen şeklinde kalır. O yüzden bu şekilde, yani hatalı bir şey değil. Şimdi böyle düşüneceksiniz. Bir karşıya bunun kitap gibi açıldığını varsayın. Şöyle. Şu şekilde. Bir de bunun olduğu gibi yukarı açıldığını varsayın. O da şöyle. Niye tam ortaya getirmedim bunu? Çünkü bakın sağ alt köşeye yakın açmışlar. Eğer burada açsalardı bu dört e, kesik de tam ortada olacaktı. Yani şu şekilde olacaktı. Ama sağ alt köşeye yakın açtıkları için, ya tabii kenarları böyle yuvarlatılmış olacak bu arada. Şöyle. Açtıkları için bu şekilde olacak. Yani cevap buradan D. Hatta size şöyle bir görsel hazırladım. Bakın bu biraz önceki o kesilen parçanın hemen e, yapıştırılmış, yan yana koyulmuş hali. Yani şuradaki D şıkkına yakın olduğunu görebilirsiniz. Bakın bu tam bir bilsem sorusu. Yani size söyleyebilirim. Şimdi gördüğünüz zaman kafa karıştırıyor gibi, kafa karıştırıcı gibi. Ama aslında öyle değil. Bakın yavaş yavaş inceleyelim. İlk duruma bakalım. Şu T şeklinde bir şekil var. iki de artıya dönmüş, üç de ters T'ye dönmüş. Ne olmuş? Bakın şu çizgi birinci de burada, ikinci de yarıya inmiş, üçüncü de en alta gelmiş. Yani bu giderek yarım yarım aşağı iniyor. Yani parçanın tamamını düşünün, yarısı kadar aşağı inmiş ve kalan yarısı kadar aşağı inmiş. Bunu çözdük. Bu birinci durum. İkinci durumu şimdilik geçiyorum çünkü burada bizden istenen bir şey var. Üçüncü duruma bakalım. Üçüncü durumda ne var? Biz bu T'nin nasıl hareket edeceğini biliyoruz. Buradaydı. İkinci de ortaya indi. Üçüncü de en alta indi. Bakın bunun altta iki tane daha kuyruğu var diyelim. Bu nasıl hareket ediyor? Bakın ilk başta bir de buradaymış. iki de o da yarıya gelmiş. Üç de o da sona gelmiş. Bu da öyle mi? Evet, bakın bir de burada, iki de yarıda, üç de en başa gelmiş. O zaman biz ne yapacağımızı biliyoruz. Şöyle bir şu durumu şuraya çizmeye çalışayım. Şimdi ilk başta bu T şeklindeydi. Büyük şekilde bu ortaya gelmiş olacak. Altta kuyruğu vardı. Kuyruk böyleydi. Bu da nereye gelecek? Burada, burada. Yani en başta burada ortada, burada da en sondaysa burada işte dediğim gibi ortada olacak. Buradan da cevabımız A olarak gözüküyor. Bakın bu tam bir bilsem sorusu. Birinci durumdan bir kuralı öğrendim.
Üçüncü durumdan bir kuralı öğrendim ve ikinci duruma uyguladım. Bizden ortadaki soru işaretiyle verilen alandaki parçayı bulmamız isteniyor. Bu tür soruları Bilsem Tablet uygulamasında çizme şansınız yok ama hani akıldan çizmeye çalışın. Ben bu soruları hep bu şekilde çözüyorum. Ne olacak bu? Bu çizgi devam ediyor. Görünen o. Bu çizgiler de böyle devam ediyor. Yine öyle görünüyor. Bakın bu çizgi böyle, bu çizgi böyle ve bu çizgiler de böyle olması gerekiyor. Buradan A'yı eledim. B, C ve D kaldı. Ortadan üçünde çizgi geçiyor ama bakın D'de kesintiye uğramış. Bu yüzden D'dekini atıyorum. Şu alttaki parça da sadece B'de var. O yüzden cevap B. Tabii siz illa yani bu kadar hepsini aslında çizmeye de gerek yok. Ne yapacaksınız? Şu köşede bir parça var mı? Şöyle bakın. Şu parça var mı? Buna zaten baktığınızda A'yı elediniz. C'yi elediniz. Yani D de çok müsait değil ama hadi o kalsın diyelim. Daha sonra diğer tarafa baktınız. Diğer tarafta var mı? Var. Tamam. Şıklardan da gidebilirsiniz. Yani D'deki gibi bakın bu üstten bu kadar e, sık bir şey inmeyecek. Yani oradan da gene eleyebilirsiniz. Şu alt kısımlara bakabilirsiniz. Bakın. Şu alt kısımlar var mı D'de? Yok. O zaman bunu eleyebilirsiniz. Yani illa hepsini değil de parça parça burada hep ne diyorduk? İpucu arıyoruz. Bir ipucunu da bulursak hemen soruyu yanıtlayıp geçiyoruz. Evet, ben B şıkkını oraya koydum, yerleştirdim. Bakın böyle görünüyor. Evet, gene bir matematiksel ifadeyle karşı karşıyayız. Nasıl çözeceğiz bunu? Hemen arada bir bağlantı arıyoruz. İşte bunlar ayrı sanırım, bu üzüm salkımı gibi olan şekiller ayrı. Bunu bize örnek olarak vermiş ki buradan kuralı bulalım, yana uygulayalım. Ne olabilir? Bakın. Tabii bunların çok daha karmaşıkları da çıkabilir bu arada. Yani burada çözdüğüm soruların birebir aynısı çıkmaz. Ama gene akıl yürütme olarak, benzerlik olarak mutlaka çıkacaktır arkadaşlar. Bakın şurada bir iki demiş. Bununla bunu toplamış, buraya yazmış. Buraya iki üç demiş. Bununla bunu toplamış, buraya yazmış. Ve en sonunda bununla bunu toplayarak buraya sekiz yazmış. Doğru mu bakalım? dört beş dokuz evet. beş altı on bir demek ki gerçekten böyle bir kural uygulamışlar. dokuz on bir daha ne yapar? yirmi yapar. Cevabımız C şıkkı. Evet, bu da güzel bir soru arkadaşlar. Üstte örnek durumu vermiş, hemen inceleyelim. Bir kare varmış. Aynı şekil köşelere konmuş. Tam köşelere yerleştirilmiş. Döndürülmemiş ya da döndürülse de, döndürüldüyse de bunu bilemiyoruz. Yani aynen birebir o şekil alınmış. Burada B'yi eliyorum hemen arkadaşlar. Çünkü B'de bakın ters bir durum var. Üçgeni terse çevirmişler. Ne yapmış? Tam köşelere yerleştirmiş. Yani bunun da tam köşeleri değil mi? Tam şu noktalar oluyor. Yani şöyle bir şey arıyorum. Bakın bunu da ters çevirmiş. Şu köşedekileri. Bu da değil. Bu zaten absürt bir şey yapmış. Bunu tam üstüne koymuş. Bunu altına, bunu, bu da değil. Burada en yakın cevap A olarak gözüküyor. Evet, güzel bir soru daha. Kolay, bunları daha önce çözmüştük hatırlıyorsanız ilk videolarda.
Bu tür sorularda ben hep şöyle yapıyorum. Tekrarlanan nesneler arıyorum. Bakın bu kırmızı ve mavi nerede tekrarlanmış? Burada tekrarlanmış. Demek ki bu şekilde bir desen gidiyor. Yani kırmızı, mavi, yeşil, sarı bu şekilde devam ediyor. Buradan devam etseydi ne olacak mesela? Buraya neyin gelmesini beklerdik? Ne gelecekti buraya? Şuradaki yeşil değil mi? Onun altına buradaki sarı. Bu şekilde devam edecekti. Geriye bakalım. Bunun altında ne var? Gri var. O zaman buraya ne gelmesini bekliyoruz? Gri rengin, yani cevap C arkadaşlar. Aa, bakın bu güzel bir soru. Şimdi bunu biraz üzerine düşünmeniz gerekiyor. Şimdi soruları ben hazırladığım için tabii ben daha kolay bir süreçle hemen soruları çözebiliyorum. Mesela bir arkadaşımız yorumlarda yazmıştı. Abi bazı sorular bana zor geliyor. Tabii ki arkadaşlar zor gelecek. Olabilir böyle şeyler. Siz soruları çözdükçe, e, videoları izledikçe ya da diğer kaynaklarda varsa onlardan da çalıştıkça zaten giderek hızlanacaksınız ve sorular size daha kolay gelmeye başlayacak. Çünkü çok fazla farklı soru tipiyle karşılaşmış olacaksınız. Zaten Bilsem uygulamalarında, tablet uygulamalarında ezber söz konusu değil. Ezberleyen kesinlikle yanılır arkadaşlar. Şimdi burada e, gene şanslıyız. İki tane örnek durum verilmiş ve bu örnek durumlara göre biz bu altı keşfedeceğiz. Bu bir olsun, bu da iki olsun. Şimdi soldan sağa mı, sağdan sola mı gideceğim? İkisi de olabilir. Bu sefer soldan sağa gitmeyi tercih edelim. Bakın bu birinci durumda iki tane bu şekilde yuvarlak var. İkinci durumda bunlar birbirine yaklaşmış. Üçüncü durumda üst üste binmişler. Benim şimdilik anladığım bu. Bakın bu burada da bu şekil var. İkinci durumda birbirine yaklaşmışlar. Üçüncü durumda iç içe girmişler. Yani şu şekil, şu şekil şunun tam üstüne gelmiş. Bu şekilde. Burada ne olmasını bekliyoruz? Burada da birbirinden ayrık dört tane şekil olacak ki bu iç içe girmiş hali olsun. Değil mi? Yani şöyle birbirinden, bunu çok çizemeyeceğim arkadaşlar ben galiba. <laughs> Şöyle, ya da şöyle yapayım, biraz daha uzağa çizeyim. Çok başarısız bir çizim oldu ya, çok üzüldüm. Yani ya da şöyle olacak ki deyin ki bu mu çok güzel oldu abi falan. Bu da öyle oldu ama. Yani en azından anlatmaya çalışayım. Yani bu şekilde uzakta olacaklar ki ikincide böyle olsun, üçüncüde üst üste binmişsin. Yani aslına bakarsanız şuradan da e, soruyu çözebilirsiniz. Bakın birinci durumdaki, özür dilerim, üçüncü durumdaki şey birinci durumdakinin yarısı. Bakın bu, bu. Gördünüz mü? Bakın buradaki bunun yarısı. E o zaman bu hep bunların yarısıysa ne olacak cevap? Bunun iki katı. Bu da yarısıysa yani burada şöyle olacak. Yani bu şekilde iki farklı türde çözüme ulaşabilirsiniz. Cevap A bu arada. Evet, gene güzel bir soru. Biliyorsunuz farkları ya da benzerlikleri işte topluyoruz ya da çıkarıyoruz vesaire. Bu da öyle bir soru. Hemen Birinci ve ikinci durumdan kuralımızı öğrenelim. Üçe uygulayalım. Soruyu çözüp geçelim. Evet, bakın. Şimdi bu ilk durum, bu ikinci durum, bu da son durum olsun. Şimdi şu ortak. Değil mi? Ortak olan gene silinmiş. Gördünüz mü? Bu ortak değil. Bu da ortak değil. Gördüğünüz gibi birleşmiş. E, dairelerde gene bir istisna var. Yani onlar sayılmıyor. Bakın daireler ortak da olsa onları devam ettirmiş. Bakalım doğru mu? Burada neyin silinmesi lazım? Ona bakalım. Şu ortak. Bunun olmaması lazım. Bu silinecek. Tamam mı? Şu alttaki ortak değil mi? O da silinecek. Yani geriye ne kalacak? Ben size kalem rengini değiştireyim. Şöyle bir şey kalmasını bekliyoruz. Pembeler silinmiş olanlar, siyah kalanlar. Pardon, bunu gene maviyle geçtim üstüne. Yani şöyle bir Z gibi bir şekil var. Doğru mu? Doğru. Yuvarlağı da olacak. E o zaman biz bunu da çözeriz artık. Bunu da mavi yapalım. Şimdi ortak ne var ne yok bakalım arkadaşlar. Şu ortak mı? Değil. Şu da ortak değil. Ne ortak? Şurası ortak. Değil mi? Şu silinecek. Bu gitti. Bunun etrafını şöyle siyahla geçeyim. Şurası gelecek. Şurası gelecek. Bir de bu şekilde bir yuvarlağı olacak. Yani cevap C. Evet. Gene iki kural var ve üçüncüyü uygulamışlar. Bakalım nasıl bir durum var. Şimdi birinci şekil ve ikinci şekil dersek ikinci şekilin rengi değişiyor mu? Hayır. Birinci şeklin rengi değişmiyor. Sadece sıralaması değişiyor. Yani bu e, beşgen şekli arkadaşlar diğer şeklin içindeyken diğer şekil beşgenin içine geçiyor. Bakın burada da aynı şekilde. Burada bir daire ve yıldız var. Yıldız diyelim biz buna. Ne olmuş? Yıldız e, dairenin altındayken ne olmuş? Dairenin içine geçmiş. O zaman burada ne olacak? Neyi bekliyoruz? Neyin olması lazım? Altta şu gri şekil olacak. Üstte de şu arkadaki mor çokgen olacak. Yani cevap Denizli arkadaşlar. Evet. Burada da bir işlem görüyorum. Çıkarma galiba. Zaten aradaki işaret de bunu bize anlatıyor. Bakın şu dört taneyi çıkarmışlar. Geriye şu ikisi kalmış bu şekilde. Burada da ne olacak? Bu sekiz taneyi çıkarınca arkadaşlar şunların gittiğini varsayın. Şu alttaki sekiz tane kalacak. Cevap Denizli. Kolay bir soruymuş. Evet, bir güzel soru daha arkadaşlar. Birinci durum, ikinci durum, üçüncü durum diyebilirsiniz. Yani bakın hep dediğim gibi farklı bakış açıları olabilir. Kimileri der ki şu şekilden şunu çıkarmışlar, bu kalmış. Yok, kimisi der ki bununla bunu toplamışlar, bu olmuş. Bu tamamen sizin bakış açınızla ilgili. Size hangisi daha kolay geliyorsa öyle yapın. Mesela bana toplaması kolay geliyor. Yani bununla bunu toplamışlar diyorum, bu olmuş. Diyorum ki bununla da bunu toplayacaklar, ne olacak? Tamam mı? Tabii ben şimdi kalemle çizsem şöyle bir şey çizeceğim. Şöyle çizebiliyorum ama tabii Bilsem uygulamasında akıldan yürütmem gerekiyor bu işi. Bakın bir kere şu, şu şekil olacak. Bakın C'ye şu şekil var. Sonra şu şekil gelecek. Gördünüz mü?
Cevap C arkadaşlar. Bunu da geçiyorum. İnceleyelim bakalım ne durum varmış. Şimdi bunları yarım yarım bakın ortadan bir yarımlık kısmı var. bir, iki, üç, dört diyeyim. dört tane yarım sarı, iki tane yarım siyaha eşit. Ya da iki tam sarı, bir siyaha eşit. Bu zaten bilinen bir şey. Bu, evet, bunu söylemeye bile gerek yok. iki siyah yarım bir tam yapıyor. Peki bu ne yapar? Şimdi bu ne yapar? Bu bir kere siyah. Bir tane siyah var. Şuradan da bir tane siyah geldi. Değil mi? Hemen onu da şunu da çizivereyim size. Şöyle. Bunda da bir tane siyah geldi. Tam. İki tane de sarı var. Bu iki tane sarı ne yapıyor? Yarım siyah yapıyor değil mi? Arkadaşlar bu da şöyle yarım siyah yapıyor. Yani cevabımız ne olacak? bir, iki, üç, dört, beş yarım siyah ya da iki tam bir yarım siyah. Cevabımız Bursa arkadaşlar. Bu yıldızlı bir soru. Güzel bir soru. Bilsem'e layık bir soru arkadaşlar. Yani Bilsem'de çıksa yadırganmayacak sorulardan biri bence bu. Hemen inceleyelim. Gene bakın bakış açınızla ilgili. İsterseniz bununla bunu toplamışlar, bu olmuş deyin. İsterseniz bundan bunu çıkarmışlar, bu olmuş deyin. Hiç fark etmez. Şimdi ne yapmışlar mesela bakın. Şu şekilden, şu şekilden şunu çıkarmışlar. Şu kalmış. Şurası gidince şu şekil kalmış. Bundan şu mavi kareye çıkarmışlar. Sadece şu çizgili alan kalmış. E bundan da bunu çıkarınca ne kalacak? Sadece şu. Boş bir kare. on üç Adana. Bu da güzel ve yıldızlı bir soru. Sizin görsel zekanızı ölçen bir soru. Ama zor bir soru değil bence. İlk defa karşılaşmanıza rağmen kolaylıkla yapabileceğiniz bir soru. İki boyutludan sanki üç boyutluya geçirmişler gibi değil mi soruları? Şimdi buna baktığım zaman ne görüyoruz? En altta kırmızı gelmiş, ortaya mavi gelmiş ve en üstte sarı gelmiş. Yani şu demek ki şu kısım bizde de en altta olacak. Yani kırmızı, sarı, kırmızı. Şimdi bakıyorum B şıkkında kırmızı, sarı, kırmızı var. Sonra mavi, mavi, sarı, mavi, mavi, sarı. En üstte de sarı, kırmızı, mavi. Sarı, kırmızı, mavi. Tamam. Cevabımız B, bu kadar. Buna benzer sorular yapmıştık ama bu birazcık daha farklı sanırım. Şimdi dört tane daire var. üç tane bu dörtgenden var. Daireden gidelim. Şu şekil dört tane daire var. Bu bir altta, bir üstte, bir solda, bir sağda. Güzel. Bakın burada bir kural bulduk. Diğerine bakalım. Bir altta, bir üstte, bir solda. Değil mi? Nerede yok? Sağda yok. Yani o şekil nerede olacak? Sağda olacak arkadaşlar. Mouse'la yazmak çok zor. <laughs> Böyle yazabildim. E, şeklimiz ne? Dörtgen yani. Bu, bu zaten kare, bu alakasız bir şey. E, bu daire de yeterince vardı. Şu zaten burada. Yani bu da değil. Ve biz sağda olacağını söylemiştik içerideki dairenin. Yani cevabımız C arkadaşlar. Evet, tamamladık. Şimdi değerlendirme sorularına geçelim. Değerlendirme soruları biraz daha kolay hazırlamaya çalışıyorum. Bunları biliyorsunuz. Soruların cevapları videonun açıklamalar kısmında oluyor. Yorumlar sizin yaptığınız kısımlar ya da benim size cevap verdiğim kısım. Açıklamalar hemen videonun altındaki kısım.
Bunun benzeri bir soruyu yapmıştım. Hatırlarsanız. Yani iki şık doğru gibi gelebilir ama biri daha doğru. Yani asıl doğru olan o aslında. Burada da bugünkü testteki soruya benzer bir soru bu da. Ne ile ne eşittir? Bakın yukarıda bir eşitlik vermiş. Bu mavi üçgenle bu sarı yarım daire eşitmiş. Artık ona göre buradan doğru olanı işaretlemeniz bekleniyor. Benim sevdiğim kesme soruları mutlaka koymaya çalışıyorum. Bu sizin görsel zekanızı geliştirecek bir soru. Yani görsel hafızanızı geliştirecek bir soru. Son soruya geçelim. Evet, bu da bir e, sayma sorusu ama yani isterseniz tek tek sayabilirsiniz ya da bir videoda göstermiştim. Değil mi? Hatırlıyor musunuz? Çarpım yapıyorduk falan, topluyorduk. O şekilde daha hızlı da sayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bilsem sınavı sürdüğü müddetçe ben her hafta bu şekilde yoğun video atmaya çalışacağım. En büyük destekçimiz sizin yorumlarınız, beğenileriniz. Yorumlara da cevap vermeye çalışıyorum. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur. Hoşça kalın.